Dur. Böyle mi?
Zamanı geldi.
67 ABR 993 plakalı araç.
Ay pardon.
Sevgili öğrenciler, kep ve
Zamanı gelmişti.
Ay ya dostum.
Let's go.
sınıf öğretmenlerinize
Oh bro, don't make me do this.
Heh, bulduk Merve'yi.
iletiyorsunuz.
Lan Merve ne haber? Lan. Zamanı geldi. Merhaba. Furkan. Zamanı geldi. Emir. Hep de zamanı geldi diyorum. Merhaba sen. Furkan. Tamam. Ne yapıyorsun? Bitti lan.
Babalar mezun.
Bitti lan, bitti baba, bitti.
Hadi resim çekelim. Ali resim çek.
Hadi gel.
Al bugün eve erken gittim.
Ya hayır.
Nasıl bozulmuş?
Heh, geldi, düzeldi. Afiyet olsun.
Baba zenginiz oğlum.
Zenginiz lan.
Şunu görüyor musun?
Orada kocaman geçerse.
Emre. Emre. Al bugün eve erken git.
Oo eyvallah.
Bugün eve erken git.
Lan night vision mı açık? Tamam.
Ha Merve geldi.
Heh, merhaba Merve. Haydi çekelim.
Hadi annen nerede?
<laughs> Woohoo! Woohoo! Let's go. Manu Hoca'nın odasına. Çık. Oh be. Böyle kapımız kara gergedan. Tebrik ediyorum. Radyolarda lan.
Biz gidiyoruz, geliyor musun?
Bay bay. Ben eğleneceğim ya. Buradayım ya. Gel Merve, Selman'ı bulalım. Merhaba Kuzey.
Woohoo! Let's go! Lan hadi. <laughs> Oğlum kafam çok karıştı. Gel dur çekeyim amına koyayım. Tamam. Aa, küfür ettim. Aman neyse. Dur biraz uzaklaşsan ki almıyor kamera kadrajı ha. Woohoo! Woohoo! <laughs> Gel Selman'ı bulalım. Selman'ı gördün mü?
Oradalar.
Gel.
Ne? Merve geldi.
Merve geldi, Merve.
Hangi bunları teslim edin ha?
Merve nerede lan?
Nereye veriyoruz bunları?
Gel Banu Hoca'nın odasında. Banu Hoca'nın odasında gel.
Oğlum.
Ya gel. <laughs> Merve'yi bulacağız hadi.
Merve.
Lan Merve buradaydı, yok oldu yine. Merve! <laughs> Zıpla Selma.
Mirve.
Ben çekiyorum, sen devam et. Ya Merve nerede? Oynuyorum. Hadi yürü yürü hadi.
Çekme onları, buraya gel.
Allah şükür. Lan bir de beni çekin. Beni çekin lan.
Gel.
Bir de beni.
Kameralarımıza yakalandı. Hey!
Haydi Merve'yi arkadaşlarımıza taşıyalım. Bir sen hocam.
Bıraktım hocam.
Hocam buraya da gülümser misiniz? Hocam merhaba.
Hocamla tanıştırmıyor.
Ne?
Hocamla tanıştırmıyor.
Tanıştırayım. Çekiyor şu an. Hayır. Ben o kareden alırım.
Anam.
Gel oyna. Oğlum çok öne geçtin lan. Oo.
Allah çek beni.
Yemek yiyeceğiz mi? Yemek yiyeceğiz mi?
Çok sonra. Kimle tanıştırabilirim? Merhaba baylar.
Merhaba.
Ay. Gel.
Yemek yiyeceğiz. Geliyoruz mu?
Ne zaman?
Şimdi geleceğiz mi?
Şimdi mi? Geri gelecek miyiz?
Geliriz.
Ya bilmem ki oğlum, ben biraz eğlenesim var ya.
Kardeşim bayalım biz. Her hafta gidip gelebiliriz.
Tamam olur.
Tamam öyle de yaparız.
Gel Merve.
Bir dakika ben düşeceğim.
Ne?
Bir yerden tut beni yoksa
Evet bakalım Merve, bak bizim okul. <laughs>
Yemin ederim.
Yes. Yes. Poz verin lan. Tamam. Ben atarım sonra. Görün ne oluyor lan? <laughs> Gel, geliyorum yine. Merve gel Eyşan. He? Eyşan kim? Bak kimi getirdim biliyor musun? Merve'yi. Lan cübbeyi niye attın?
Gel beni çek, beni çek. Fotoğrafımı çek.
Heh, ışık oldu tamam. Çektim. Bir de bir dakika. Tamam. Ben şeyden alacağım. Eyvallah.
Çektim.
Woohoo! Bitti lan! Bitti! Bitti lan! Bitti lan!
Baba mezun!
Mezun!
Ne yapıyorsun ya?
Lan Tuana!
Verdin mi bana?
Ne? Verdim. Verdim. Bay bay. Gökay! Lan bitti! Dur uzaklaşayım.
Ezuke!
Mezun!
Püsküllü bela! Yakalansa! Bitti lan, bitti!
Mezunuz lan artık.
Mezunuz lan!
Ağlamayacağım.
Eylül!
Koyan ay geldim aya geldim, sana sevdaya geldim, Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim.
Merve! Eylül! Beyza!
Ay Yan beyan geldim kapına yayan sevdiğimi
Merve geldi.
Emre hep videoya çekiyorsun.
Anlatamadım ya sen anlamayısın.
Bitti lan! Bitti!
Bu okulda ne olacak bir diye geldim ama çok mutlu onlarla gidiyorum. Herkesi çok seviyorum.
Saçına gül takarım, karım.
Mezunuz lan!
Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana anlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana anlamayısın.
Ne?
Atabiliyor muyum?
Aferin.
Bilemedim, kimseye söylemedim, diyemedim, aşk diyecektim. Ah deme kendime dur, paramı herkese bize yaramıdır. Anlatılan sızıdan yaramıdır, anla ne ettiğini. Alnıma yazdı kader, silemedim.
Bitti! Eyvallah Seday.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode.
Se tiver muito excitada, pode dançar pelada.
Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer.
Gel! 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 Fucking nice! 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 Ya oğlum kamera bozuldu.
Ama bu remix bok gibiymiş ya. Hocam! Nasılsın hocam? Tamamdır hocam. Çektim. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri giderken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri giderken öbürü de başlar, vermesin Allah.
Ne olmuş buraya?
Fesubhanallah.
Çekiyorum. Ya beni içeri alsalar çekeceğim. Beyler beni içeri al. Ya siktir. Anam saç başlarımız. Mezun olduk lan!
Bunu da sakla biraz. Hepsini kullan. Onu da sakla. Hepsini kullanma.
Ben ölmüyorum, devam! Bana bana!
Son güneyin hatırına.
Bekle. Ne? Tamam dur çekiyorum. Çok güzelsin kanka.
Teşekkür ederim.
Ya ne güzel.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Çek çek. Çekiyor.
Elin kızı naziktir, el kızı nazik. Desinler, amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
Evet çek.
Çekiyor.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Arkadaşlar.
Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Katıla katıla biz de seni geçiremedik karına.
Yeter kaç yeter.
Evet, mezun olduk.
Sonunda! Sonunda ya. Berat! Berat! Öyle öyle. Bitiyor şarj bitiyor şarj bitiyor. Bay bay.
Bay bay.
Sümeyye gel.
Ben de geleceğim.
Çalkala çalkala. Cebi kazanına fırlat. Her şeyi bir bir yap. Asabi hallere gerek yok. İçinde canlı canlı.
Uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok. Kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yine hadi göster. Gel lan gel. Burada ben çekeyim amına koyayım. Oha! Mert ben! Bakayım. Oğlum ne yapıyorsun?
Canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok. Kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını.
Ya ya kalk.
İnadına inadına yükselttin bak nabzımı.
Oha!
Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı.
Mert Ali! Mert! Oha! Lan Mert!
Canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı. Acele etmiyor kimse, çıkmak yok. Kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 düşmez yükselttin bak nabzımı. Bir ileri iki geri yürü hadi göster bana o eşsiz dansını. Sularıma sularıma kor gibi düştün, yükselttin bak nabzımı. Çalkala çalkala.